Şimdi arkadaşlar biz olasılığın birinci bölümünde size basit olasılığı anlattık. Basit olasılık. Neydi bu basit olasılık? Sizden istenen bir A olayı vardı. A olayının gerçekleşme ihtimalini, A olayının gerçekleşme sayısını buluyordunuz. Bir de evrensel kümeyi buluyordunuz. İki tane değer buluyorduk. Evrensel küme ve istenen olay. Şunun adı istenen olaydı. Şunun adı da örnek uzay ya da evrensel küme. Bu ikisini bulduktan sonra ders başladı diyor. Evet. Tamam. Oraya birkaç kişi durdu orada. Bu basit olasılıktı. Şimdi bu basit olasılıktan başka bir de şunu söyledik arkadaşlar. Bileşik olasılıkta şayet iki tane olayı ve bağlacıyla bağlarsa A ve B olayının gerçekleşme ihtimalini bize sorarsa biz buna A kesişim B de demiştik. A kesişim B şeklinde de söylemiştik. Bunun iki tane durumu vardı. Birincisi boş kümeydi, sıfırdı. Bu ne zaman ayrık olursa. Ayrık olaylarda bu sıfırdı. Mesela zarı attığımızda tek gelmesi olayı, çift gelmesi olayı. Tek ve çift gelme ihtimali sıfırdır. Kız olması ihtimali, erkek olması ihtimali. Kız ve erkek olma ihtimali sıfırdır. Birincisi buydu. Bir de şundan bahsettik yine kesişim için. A kesişim B olayının gerçekleşme ihtimalini elle say demiştik. Hangisi bu? Ayrık olmayanlar. Ayrık olmayan olaylarda. Ayrık olmayan. Mesela tek ve asal. Zarı attığımız zaman hem tek hem de asal gelebilir. Kaç tanedir bu? Bunu oturursun elle sayarsın. Hem tek hem asal olan 3 ile 5'tir hocam dersin. Ya da işte efendim sınıftan seçilen öğrencinin erkek ve gözlüklü olma ihtimali olabilir. Hem erkek hem gözlüklü olabilir. Bakın hem kız hem erkek olamaz. Ayrıktır o.
Ama hem kız hem gözlüklü olabilir. Onu da sınıf içerisinde elle sayarak bulursunuz. Kesişim olduğunda bu şekilde yapıyorum. Bir de bunun bağımsız olayları var arkadaşlar. Bağımsız olaylar. A ve B olayının gerçekleşme ihtimali. Bağımsız olay dediğimiz iki farklı deney yapıyoruz. Mesela bir zar atıyorsun, bir de para atıyorsun. Paranın yazı ve zarın 3 gelme ihtimali örneğin. Bu tür durumda da A'nın olasılığı ile B'nin olasılığını çarpacağız arkadaşlar. PA çarpı PB. Bu da bağımsız olaylar. Bağımsız olayı tekrar açıklıyorum. Şuraya bir açıklama yapıyorum. İki farklı deney. İki farklı deney yapılırsa, iki farklı deney varsa bunlara biz bağımsız olay diyoruz. Şu ayrık neydi? Ayrık. Ayrık olayda bir deneyin sonucunda iki tane olaya bakıyorduk. Şurada bir deney yapılıyor. Bakın bu kısımda bir deney yapılıyor. Ama bir deneyde ayrık olabilir, ayrık olmayabilir. Tek ve çift gelmesi ayrıklardır. Tek ve asal ayrık değildir. Orada bir deney var. Bağımsız olayda iki tane deney var. Bunlar ve bağlacı. Veya bağlacına geldiğimiz zaman cümleyi veya bağlacıyla kurarsa, A veya B olayının gerçekleşme ihtimalini sorarsa bu kesişim birleşim kümesi demek. Birleşim kümesinde de kümelerdeki şu formülümüzü hatırlıyoruz arkadaşlar. İşte bizim için lazım olacak şey bu. Yani A veya B olayının gerçekleşme ihtimalini bulmak istiyorsa A'nın gerçekleşme ihtimalini bul. Alo.
Alo.
Betül.
Talip Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Betül Hanım, teşekkür ederim. Şeydeyim, canlı dersteyim. Yarın size zahmet.
Ha, daha sonra rahatsız edeyim Talip Hocam, acil değil.
Size zahmet. Tamam, görüşmek üzere.
Tamam, tamam hocam. İyi dersler diliyorum.
İyi dersler, sağ olun, teşekkürler.
Hoşça kalın.
<coughs> A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi A ve B'nin gerçekleşme olasılığı. İşte olay bu. Veya dediğimiz birleşmek işlemidir ve dediğimiz kesişme işlemidir arkadaşlar. Şimdi olay artık ayrıkmış, ayrık olmayanmış, bağımsızmış, ne olursa olsun hepsinde veya'nın formülü budur. Ama ayrık olduğu zaman burayı sıfır alacaksın.
Bağımsız olduğu zaman burada çarpma yapacaksın. Ayrık olmayansa da elle sayacaksın. Ama her halükarda biz şu kümeyi kullanacağız arkadaşlar. Birinci durum. İkinci durum olarak şimdi De Morgan kuralımız vardı yine kümelerde. Bazen karşımıza çıkacak çünkü bu. Bir olayın gerçekleşme ihtimalinin değili istenirse, daha önceden hatırlayın, A'nın gerçekleşme olasılığı ile gerçekleşmeme olasılığının toplamı birdi daima. Bir olayın gerçekleşme ihtimali ile gerçekleşmeme ihtimalinin toplamı birdir. Bunu birleşim olduğu zaman da aynı şekilde düşünürsünüz. Yani mesela A birleşim B'nin gerçekleşme ihtimalini bulmak için gerçekleşmeme ihtimalinin A birleşim B'nin gerçekleşmeme ihtimalinden çıkararak bulabilirsiniz. Aynı şey burası için de geçerli. Çünkü burada da ikisinin toplamı yine bir yapar. Yalnız burada söyleyeceğimiz bir dipnot var. Bir kümenin değilini alırken şöyle alıyorsunuz. A'nın birincinin değili, birleşimin değili, ikinci, bakın birleşimin değili kesişim, dikkat ettinizse. B'nin değili. Bu kesişim olsaydı da aynı şey olacaktı. A'nın değili, kesişimin değili ve B'nin değili. Zaman zaman buna ihtiyacımız olacak bizim problem çözümlerinde. Biz buna De Morgan kuralı diyoruz. De Morgan kuralıyla bu dönüşümü yapacağız. Şimdi uygulamalarıma geçiyorum. Mesela bir örnek uzayında adam bir tane deney yapmış. Bu deneyin sonucunda iki tane olay var. Biri A olayı, biri de B olayı. Diyor ki A olayının gerçekleşme ihtimali 1/3. B olayının gerçekleşme ihtimali 1/2. A veya B olayının gerçekleşme ihtimali 3/4 ise A ve B olayının gerçekleşme ihtimali kaçtır? Soru bu. Direkt bizim formülümüz. Yani A veya B olayının gerçekleşme ihtimalini bulmak için A'nın gerçekleşme ihtimali, B'nin gerçekleşme ihtimali, A ve B'nin gerçekleşme ihtimali. Formülümüz buydu. Yerine yazıyorum. 1/3, 1/2, şunu bilmiyoruz. Şuranın değeri de 3/4'müş. Denklemi düzenlersek payda eşitlediğinizde 12 ile eşitlenecek galiba. 9/12 eksi 4/12 eksi 6/12'den Şöyle 1 bölü 12 bulmuş olacağız mesela. A ve B olayının gerçekleşme ihtimali 12'de 1'miş yani. Örneğin yine bir deney yapılmış. Bir deneyde iki tane olay var. Şunlar. Şuraya dikkat. A'nın gerçekleşmeme ihtimali 4'te 3. Gerçekleşmeme ihtimali. O zaman A'nın gerçekleşme ihtimali 4'te 1'dir. B'nin gerçekleşme ihtimali de 2'de 1. İkisinin gerçekleşme ihtimali 8'de 1 ise A veya B'nin gerçekleşme ihtimali. O zaman ne olur? PA artı PB eksi P A kesişim A ve B. 1 bölü 4, 1 bölü 2, 1 bölü 8. Cevap 2 bölü 8, 4 bölü 8, 6 bölü 8, 1'i çıkarırsak 5 bölü 8 şeklinde çıkacaktır. Bunu kümeler şekliyle de düşünebilirsiniz. Bakın hemen küme gibi düşünebilirsiniz. Hemen bakın bir küme yapıyorum. A kümesi, B kümesi. Bakın A ve B 8'de 1 paydalarını eşit şekilde düşünün. Şu değerlerin paydasını eşit düşünün. A değerimiz 8'de 1. Toplam 8 olacak. A kesişim B 8'de 1. A'nın elemanı 4'te 1. Yani 8'de 2. 8'de 2 A'nın elemanı. Biri buradaysa biri burada demektir. B'nin elemanı 2'de 1. Yani 8'de 4. O zaman 3 de burası demektir. 8'de 4. Toplam 8'de 4. Hocam 8 olmadı. Çünkü bir de evrensel kümemiz vardı bizim. Şurası. 3, 4, 5. Şurası da 3'müş. Kümelerin üzerinden yaparsanız kümelerin üzerinden de rahat yapabilirsiniz. Bakın şu an ne buldunuz? A veya B'nin gerçekleşme ihtimali 5 bölü 8. Kümeyi çizerseniz şöyle bir avantajı da oluyor. Mesela soruyu şöyle sorsam. Desem ki A veya B'nin gerçekleşmeme ihtimali nedir? Gerçekleşmeme ihtimali nedir? Direkt şuradan görebilirsiniz bunu. 3 bölü 5 şeklinde mesela.
Kümelerin üzerinden de işlem yapılabilirdi. Mesela şunu diyebilirdi. A'nın gerçekleşip B'nin gerçekleşmeme ihtimali nedir? A'nın gerçekleşsin, yani A kesişim B'nin tümleyeni. Bunu da sorabilirdi adam. A'nın gerçekleşip B'nin gerçekleşmeme ihtimali. Al 1/8. Şurası çünkü A kesişim B'nin tümleyeni. Şurası B kesişim A'nın tümleyenidir. Bunu da sorabilirdi. Kümeyi çizerseniz işlemleriniz daha kolay olur. Diyeceğim oydu. Örneğin 30 kişilik bir sınıf var. 12'si erkek, 18'i kız. Bakın şu bizim sınıfımız olsa, 30 kişilik sınıfımız olsa kızlarla erkekler ayrık olaylardır. Kızlar, erkekler. Direkt şöyle yapabilirsiniz. Birbirinden ayrı yapabilirsiniz. Mesela şöyle deseydi, kızlar, gözlüklüler deseydi şöyle yazardınız. Çünkü hem kız hem gözlüklü olabilirdi. Ama kızlar erkekler deyince ayrık çizdim. Bu sınıftaki kızlar kaç kişi bu arada? Erkekler 12 kişi, kızlar 18 kişi. Kızların yarısı, erkeklerin de dörtte biri gözlüklüdür. Bakın bunları da ikiye bölüyorum çünkü gözlüklü gözlüksüz. Bu da ayrık küme. Kızların yarısı gözlüklü, gözlüksüz. Erkeklerin de dörtte biri, 12'nin dörtte biri 3 tanesi gözlüklü, 9 tanesi gözlüksüz. Bakın toplam gözlüklülerin sayısı 12, toplam gözlüksüzlerin sayısı 18. Tekrar söylüyorum. Kümeler şayet ayrıksa, kümeler ayrıksa çizeceğiniz model bu. Nereden anlıyorum ben bunu? Kızlar, erkekler. Ayrık kümedir. Gözlüklüler, gözlüksüzler. Ayrık kümedir. Gözlüklü ile gözlüksüz. Ama bakın şurada, şurası hem kız hem gözlüklü. Örneğin. Şurası hem erkek hem gözlüksüz. Hepsini çok rahat görebiliyoruz. Bu sınıftan rastgele seçilen birisinin kız veya gözlüklü. Kız veya gözlüklü. Bir, bunu şekilden görebiliyorum. Gözlüklüler ya da kızlar. Kız veya gözlüklü. Kız veya gözlüklü.
21. O zaman cevap 21 bölü 30 şeklinde çıkar. Tüm olay 30'du. Hocam bunu formülle çözelim. Tamam, formülle çözelim. O zaman kız olma ihtimali artı gözlüklü olma ihtimali eksi kız ve gözlüklü olma ihtimali. Çünkü adam bizden kız veya gözlüklüyü istemişti. Kız olma ihtimali 18 bölü 30. Gözlüklü olma ihtimali 12 bölü 30. Kız ve gözlüklü olma ihtimali 9 bölü 30. Ne yaptım? Elle saydım bakın. Kız ve gözlüklüyü elle saydım. Aha burada 9 kişi. Cevap 21 bölü 30 şeklinde çıktı. Örneğin 4.50'de mi diyor? 4.50. Evet. Açılımında rastgele bir katsayı seçiliyor. Açılımındaki katsayılar neler? 6'nın sıfırlı, 6'nın birli, 6'nın ikili, 6'nın üçlü, 6'nın dörtlü, 6'nın beşli, 6'nın altılı. Katsayıları bunlar. 1, 6, 15, 20, 15, 6, 1. Açılımındaki rastgele bir tane katsayı seçiliyor. Yani şu 7 tane elemandan bir tanesini seçeceğiz rastgele. Ne olur o zaman? 7'nin birlisinden 7'dir örnek uzayımız. Buna göre bu sayının 3'ün katı, 3'ün katı veya çift sayı, 3'ün katı veya çift sayı. Şimdi bakın şuna A kümesi diyorum. Şuna B kümesi. 3'ün katı olanlar neler? 3'ün katı olan 6 var, 15 var, 15 var, 6 var. 3'ün katı olanlar bunlar. Çift sayı olanlar neler? B kümesi. Çift sayı 6, 26. Şurası zaten evrensel küme. Adam bizden ne istiyor? 3'ün katı veya çift sayı. O zaman ne diyeceğim ben?
A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi olasılık diyeyim şöyle. A ve B'nin gerçekleşme olasılığı veya dediği için bakın. Veya dediği için. O zaman burası 4 bölü 7. Burası 3 bölü 7. Hem 3'ün katı hem de çift olan ne var? Hem 3'ün katı hem de çift olan 2 tane 6 6 var. 2 bölü 7. Hem 3'ün katı olsun hem de çift olsun. 3'ün katı ve çift. A kesişim B de diyebilirsiniz buna. 6 ile 6. Bakın bütün sorularınızın cevabı kümeler mantığıyla geliyor. Zar atılması. Bir zar atılması deneyi. Örnek uzayımız 6. Zarın üstüne gelen sayının 4'ten küçük bir sayı. 4'ten küçük bir sayı. Bakın şu A kümesi. A kümesi. 4'ten küçük bir sayı. 1, 2, 3. Veya asal sayı. Bu da B kümesi olsun. B kümesi. Asal sayı 2, 3, 5. Gelme ihtimali nedir? O zaman A kesişim B ne olur? 2 ile 3'tür. Adam bizden A birleşim B'yi soruyor. A birleşim B 1, 2, 3, 5. Olasılık 4 bölü 6. Buradan yaptım bakın. Kümelerle yaptım. Formülle de yapılır mıydı? Evet yapılırdı. PA artı PB eksi PA kesişim B. Ne oldu? Cevap şeklinde çıkmış oldu. Yoksa ne diyecektim? Şuradan 3 bölü 6 artı şuradan 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6. Buradan da bulacaktım. Zaten.